Hepinize merhabalar. Yeni bir şapka videosuyla daha karşınızdayım. Görmüş olduğunuz bu güzel şapkadan yapacağız. Yapımı oldukça basit. Sadece tekli trabzanlardan oluşan bir şapka. Lastiği de kendisi de sadece tekli trabzanlardan oluşuyor. Bu yüzden yani gün içinde örüp kullanabilirsiniz bile. Ben öyle yaptım. Birkaç saat içinde eğer başında durursanız hemen bitiyor. Ponponumu hazır tercih ettim ama sizler isterseniz pomponu da ipten yapabilirsiniz. Ördüğüm ipe gelecek olursam da orta kalınlıkta bir ip. Biraz da yünlü bir ip. Kışa oldukça uygun. Sonbahar kış için renkleri de gayet güzel. İpimin özelliklerini tam olarak veremeyeceğim çünkü pazardan almış olduğum bir ip. O yüzden tam özelliklerini net olarak bilmiyorum. Ama orta kalınlıkta. Sizler istediğiniz iple örebilirsiniz. Sadece ipinizin tığınızla uyumlu olmasına dikkat etseniz yeterli. Tığım da 4 milimetre. Orta kalınlıkta ip için uygun. Bunun dışında klasik malzemelerim gerekli. İşte makasım, dikiş iğnem vesaire. Eğer hazırsanız, hala abone olmayanlar kanalımıza abone oldularsa hemen bu güzel şapkamızın yapımına geçelim. İlk olarak lastik yapımıyla başlıyoruz. Bunun için öncelikle dışarıda bir ilmek oluşturarak başlıyorum. Sonrasında zincir çekeceğim. Ben 12 tane çekiyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu çekmiş olduğum zincirlerden 2 tanesini dönüş için kullanacağım. O yüzden aslında benim lastiğimin kalınlığı 10 zincir. Sizler de istediğiniz kalınlık için, yani istediğiniz miktarda zincir çekebilirsiniz. İstediğiniz kalınlığın üstüne 2 tane zincir eklemeniz yeterli. Sonrasında ipimi doluyorum. İlk ikisini atlıyorum demiştim, dönüş için kullanacağım. Üçüncüye batıyorum ve tekli trabzan yapıyorum. Daha sonra bu bütün zincirlerime tekli trabzan yapacağım. Toplamda 10 tane benim için. Sizler istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.'yu yaptım. Zaten lastik yapımları çok fazla değişmez. Ya çektiğiniz zincir sayısı değişir, dönüşlerde dahil, ya da trabzan değil sık iğne ile yapılır vesaire bu şekilde. Biz şimdi tekli trabzanla yapıyoruz. Yine dönüşe geldim, bakın 2 zincir çekiyorum. Şuradaki bıraktığım 2 zincir gibi düşünebilirsiniz. Sonra ters çeviriyorum ve standart yine lastik yapımı gibi bu sıradan itibaren arka ilmeklere batarak ilerliyorum. Tümünü almıyorum. Blodan, yani şöyle ikisinin ortasından girdiğinizde arka ilmeği almış olacaksınız. Bu şekilde blodan tekli trabzan yapıyorum. Yine toplamda 10 tane olmuş olacak. Hemen bu sırayı da yapıp göstereyim size. Zaten lastiğin tümünü göstermemize gerek yok. Sürekli aynı şekilde ilerleyecek. Son ilmeğe geldim. Buraya da yine blodan tekli trabzan yaptıktan sonra 2 tane zincir çekiyorum ve yine çevirerek devam ediyorum. Bakın zaten tepelerimiz, çukurlarımız oluşmaya başladı bile. Lastiğimizi her seferinde bu şekilde devam edeceğiz. O yüzden devamını göstermeyeceğim. Yine blodan 10 tane tekli trabzan gideceğiz. Bu şekilde kullanılacak olan kişinin baş ölçüsüne göre uzunluğunu belirleyebilirsiniz. Ne kadar isterseniz o kadar bu şekilde devam edeceksiniz. Ben hemen kendime göre yapıyorum kamera arkasında ve daha sonra birleştirme işlemiyle devam ediyoruz. Evet, ben lastik kısmımı örmeyi bitirdim. Kendi ölçülerime göre yaptım ama yine de bir ölçü verecek olursam toplamda 53 sıra ördüm lastiğimi. Yine de sizler yapacağınız kişinin ya da kendinize yapacaksanız kendinizin ölçünüze göre ayarlarsanız daha iyi olacaktır. Ölçülerimizi de verdikten sonra artık lastiğimizi birleştirme kısmına geçelim. Öncelikle şöyle karşılıklı katlıyoruz gördüğünüz gibi. Birleştirmeden önce bir zincir çekiyorum şuralara rahat batabilmek için. Sonrasında bulunmuş olduğum ilmeklerin arka kısmından blodan batıyorum. Şeklimin düzgün ilerlemesi için lastiğimin. Karşının tümünü alabilirim. Hemen karşı kısmından ilmeğin hepsine batıyorum ve ilmek kaydırıyorum. Bulunduğum yerdeyim. Sadece arkaya aldım. Karşıya batıyorum. İlmek kaydırıyorum. Arkaya aldım. Karşıya battım. İlmek kaydırdım. Yine aynı işlemi yapıyorum. 4 oldu.
5, 6, 7. Zaten karşılıklı koyduğunuzda denk gelecektir. İki tarafta da 10 tane ilmeğimiz var biliyorsunuz. Hemen sonuncusunu da yapalım. İlmek kaydırmayla birleştirdim. Birleştirme işlemini tamamladım. Sonrasında iki tane zincir çekiyorum. Ve şöyle şapkamı, daha doğrusu lastiğimi ters çeviriyorum. Aslında düz kısmı burası olacak. Bakın şurada birleştirdiğimiz yer belli olmayacak. Şimdi modelimize geçebiliriz. İki zincirimizi çektikten sonra şu an bakın çukurdayız, görüyorsunuz. İpimi doluyorum. Çukurlarda benim iki zincirim vardı. Çünkü iki zincir çekerek atlıyordum. O yüzden şimdi ilk olarak bulunduğum yerdeki çukura bir tane tekli trabzan yapıyorum. Daha sonra ipimi doladım. Şurada bakın. Şurada tepe var, görüyorsunuz. Bu tepeye batıyorum ve buraya tekli trabzan yapıyorum. Sonrasında yine ipimi doladım. Çukurlara aslında ikişer tane yapacağız. Burada dönüşte ikinci trabzanımı yapacağım başladığım noktaya. Şimdi yine çukura geldim bakın. Bir tane tekli trabzan yaptım, doluyorum. Çukura bir tane daha tekli trabzan yapıyorum bakın. Daha sonra tepeye batıyorum. Buraya tekli trabzan yapıyorum. Doladım. Çukura geldim yine. Şu iki tepe arasına iki tane tekli trabzan yapacağız. Battım. Bir tane yaptım. Tekrar doluyorum. Batıyorum. Bir tane daha yapıyorum ve tepeye batıyorum. Tekli trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar çukurlara ikişer tane, tepeye birer tane tekli trabzan yaparak devam edeceğiz. Sıranın sonuna gelince ben yine göstermeye devam edeceğim. Başladığımız kısma geri döndüm. En başta çukura bir tane tekli trabzan yaparak başlamıştık. Ama normalde çukurlara iki tane yaptığımızı söylemiştim. O yüzden burada çukur kısmına bir tane daha tekli trabzan yapıyoruz ve sonrasında yapmış olduğumuz ilk trabzanın tepesine batarak buraya ilmek kaydırma yapıyoruz ve ilk sıramızı bitirmiş oluyoruz. Sonrasında iki zincir çekiyoruz ve şu şekilde şapkamızı ters çeviriyoruz. Tekrardan tekli trabzanlar yapacağız. Görmüş olduğunuz her ilmeğe birer tane tekli trabzan yapacaksınız. Bu şekilde Tarifin başka hiçbir zorluğu yok. Sadece tekli trabzanlardan oluşan çok kolay bir bere modeli. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar tekli trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Sıramızın sonuna geldiğimizde ilmek kaydırma yapıyoruz ve yine bittiğinde tekrardan şapkamızı şu şekilde çeviriyoruz. Yani bir ters bir düz örerek devam edeceğiz. Bu şekilde modelimiz ortaya çıkacak. Ben hemen tekli trabzanlarımı tamamlayıp geliyorum. Ben şapkamın düz örgü kısmını bitirdim. Hemen sizler için sayalım kaç sıra örmüşüz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ve 16 sıra örmüşüm ben düz kısmı için. Burasının uzunluğunu sizler kendinize göre belirleyebilirsiniz. Sayılar önemli değil bu modelimizde. Ben yine de fikir olsun diye veriyorum. Sizler kendinize göre belirleyin. Çünkü ördüğünüz ip, tığ numaranız, elinizin sıkılığı, gevşekliği farklılık gösterebilir. Ya da ördüğünüz kişi farklılık gösterebilir. Daha küçük ya da daha büyük yapmak isteyebilirsiniz. Çünkü aynı modelle bebek şapkası bile yapabilirsiniz. Bu yüzden bunu kendiniz belirlemelisiniz. Belirlerken de eğer daha önce kullandığınız şapkanız varsa bununla ölçerek yapabilirsiniz ya da yaptığınız kişinin daha önce kullandığı bir şapkayla ölçerek belirleyebilirsiniz. Bu kısımda ölçüyle alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi hemen şapkamızın eksiltme kısmına geçeceğiz. Bunun için de önce yine ilmek kaydırma yaparak bitirmiştim sıramı. Her zamanki gibi üst sıraya geçerken iki zincir çekip şapkamı çeviriyorum. Sonrasında iki tek bir eksilt yaparak şapkamı daraltacağım yavaş yavaş. Bir tane tekli trabzan yaptım. İki tane tekli trabzan yaptım. Sonrasında hemen eksiltme sıramı, pardon, eksiltme ilmeğimi yapıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi iki ilmekten bir tane trabzan elde etmiş oldum burada. Devam ediyorum yine. Bir tane tekli trabzan, hemen ikinci tekli trabzan ve sonrasında hemen eksiltmemi yaptım. Eksiltme işlemini yapmayı bilmiyorsanız trabzan arttırma eksiltme videolarımızdan izleyerek de öğrenebilirsiniz. Ben yine burada da elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Bakın eksiltme yaparken buraya battım, ipi çektim. Bir sonraki ilmeğe de batıp ip çektim. Tığımdaki bütün ilmeklerden birden alıyorum. Hemen bir tane tek, iki tane tek ve yine eksiltmeyi göstermiş olduğum gibi bu şekilde en son hepsinden geçerek yapıyoruz. Bu şekilde eksiltme sıramıza devam edeceğiz. Ben hemen arka tarafta eksiltmelerimi örüp geliyorum. Eksiltme sıramdan iki tane ördüm. Yani iki tek bir eksilti olandan. İki sıra ördüm. Sıra sonunda yine şapkanızı ters çevirmeyi unutmayın. Bunu da yine söyleyeyim.
Onun dışında başka farklı bir şey yok. Şimdi yine eksiltme yapacağız ama bu kez artık kapanma kısmına doğru ilerlediğimiz için daha fazla eksilteceğiz. Yine iki zincir çekip şu şekilde şapkamızı çevirerek devam ediyoruz. Bu kez eksiltmelerimizi iki tek bir eksilt şeklinde değil de sadece eksiltme olarak yapıyoruz. Yani ne demek istiyorum? Şu şekilde az önceki sıralarda da göstermiş olduğum gibi eksiltmeleri yapıyorum. Hiç tekli trabzanı tek başına yapmıyorum. Bakın sadece eksiltme yapıyorum. Doluyorum, battım, çektim. Sonrakine battım, çektim ve hepsinin içinden geçiriyorum. Aynı şekilde doluyorum, battım, çektim. Sonrakinden battım, çektim ve bu şekilde geçiriyorum. Doladım. Sonrakine batıyorum, bir sonrakine batıyorum. Hepsinden geçirerek eksiltme işlemini yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Bunu kaç sıra yaptığımı da yine bitirdikten sonra söyleyeceğim. Çünkü tam kapanma kısmına ne kadar sırada gelir bilemiyorum. Yüksek ihtimalle 2 ya da 3 sıra yaparız bu şekilde ama ben yine size bitirdikten sonra net bir sıra sayısı söyleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar eksiltme yaparak gidelim. Yine sıra sonlarında aynı şekilde ilmek kaydırıp şapkamızı ters çevirerek her sırada bu şekilde ilerliyoruz. Ben hemen kamera arkasında artık şapkamın son kısmını tamamlayıp geliyorum. Bu eksiltme sırasından da yine 2 sıra ördüm ben. Yani 2 sıra 2 tek bir eksilt, 2 sırada full eksiltme ördüm. Gördüğünüz gibi ilmek kaydırma yaparak bitirdim. Bir zincir çekiyorum ve ipimi şöyle biraz uzun olacak şekilde kesiyorum. Şurada benim bir ek yerim gelmiş ne yazık ki. İçinden geçiriyorum hemen. Evet, böyle geçirdikten sonra da iyice sıkılayın. Şimdi hemen ipimizi iğnemize takıyoruz. İpimi geçirdim. Şimdi artık şapkamızı büzebiliriz. Bunu da nasıl yapacağız? En son burada kalmıştık. Bakın ilmeklerimiz yine görünüyor. Şu şekilde bir önden arkaya batıyorum. Önce tek tek göstereyim. Sonra bakın arkadan öne diğer ilmeğimi de bu şekilde batıyorum. Böyle döndürerek burada önden arkaya, arkadan öne. Bu şekilde tek tek yapmak zorunda değilsiniz. Hızlı hızlı yapmak için şöyle de yapabilirsiniz. Bakın bir önden bir arkadan, şöyle bir önden bir arkadan yapabildiğiniz kadar.
Bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle burada kaldık. Bu nereye kadar gideceğiz? Başladığımız noktaya kadar gideceğiz. Şöyle arkadan öne aldım. Önden arkaya aldım. En son şu ilmeğime de battım. Ve artık bakın bu geçirdiğiniz kısmı şöyle güzelce çektiğinizde şapkanız düzgünce büzülmüş olacak. Şapkamızın yapımı bu şekildeydi arkadaşlar. Ben bir de elimde bu renk bir ponpon vardı. Güzel uyumlu olacağını düşündüğüm için bu şekilde bir ponpon taktım şapkama. Ponponu hazır alıp da takabilirsiniz. İsterseniz kendiniz ipten de yapabilirsiniz. Yapmayı bilmiyorsanız elle yapılan ve aparat kullanılarak yapılan versiyonları videolarımızda mevcut. Bu videolarımıza da bakıp buradan görerek yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde hazırda tercih edebilirsiniz. Size kalmış. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bunun gibi daha fazla video gelsin istiyorsanız bildirim çanlarını açıp bu videolardan haberdar olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.